Yöneticilerimiz ve üyelerimiz aramızda. Hoş geldiniz, onur verdiniz. Şimdi grup konuşmasını yapmak üzere değerli eş genel sözcümüz Çiğdem Kılıçgün Uçar'ı davet ediyorum. Buyurun Sayın Başkanım.
Merhaba, gelê me yên hêja, hûn bi xêr hatin, ser sera, ser çava hatin. Ma bi xêr, sima xêr amê, ser çimanê me, ser sarê me amê. Merhaba değerli mücadele arkadaşlarım, değerli misafirlerimiz. Hepiniz Yeşil Sol Parti Grup toplantısına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. yedi Ekim tarihinden itibaren aslında günlerdir İsrail Devleti'nin işgal ve şiddetinin sebep olduğu bir savaşa tanıklık ediyor bütün dünya. Eşit, özgür ve demokratik bir yaşamın mümkün olduğuna inanan ve bunun mücadelesini veren bizler, Filistin halkının yıllardır sürdürmüş olduğu eşit, özgür yaşam mücadelesini ve direnişini sonuna kadar destekliyoruz. Bir halkın işgale karşı direnişi ne kadar meşru ve gerekliyse bununla ilgili olarak yürütülecek mücadelenin yönteminin de önemli olduğunu ısrarla vurgulamak isteriz. Çünkü her mücadele ne yazık ki özgürlük getirmiyor. Tarih bunun örnekleriyle dolu. Filistin halkının direnişi meşrudur. Bugüne ve bugün ortaya çıkan İsrail Devleti'nin, bugün ortaya çıkan savaşın kendisi İsrail Devleti'nin yürüttüğü savaş ve işgal politikalarından bağımsız değildir. Bu savaşta tekraren karşımıza çıkan esirlere ve özellikle kadınlara dönük olan uygulanan şiddeti ve teşhiri kabul edilir bulmadığımızı ve direniş e, savunusu açısından da meşru görmediğimizi ifade etmek isterim. Bugün yaşananlar elbette ki sadece bugüne ait meseleler değil. Haliyle bugün söyleyeceğimiz her sözün, bugün alacağımız her tutumun gelecek açısından onurlu, adil ve demokratik bir yaşama elbette ki hizmet etmesi gerekiyor. Şu an gerçek olan şu değerli arkadaşlar, savaş hukukunu aşan ve direkt sivillere hedef alan bir savaş yürütülüyor. Sivillerin canice katledildiği bir durum var. Yapılacak ilk şey ve bunun acil olarak durdurulması gereklidir. Çünkü ortada siviller ve onlar üzerinden yürütülen bir savaş var. Orta Doğu'da ulus devleti siyasetin halkları düşmanlaştıran politikaları bir an önce son bulmalıdır. İsrail savaşı derinleştiren, derinleştiren adımlarından vazgeçmeli, tüm yaşam alanlarını hedef haline getiren bombalamaları durdurmalı ve hepsinin temel gerekçesi olan işgal politikalarından vazgeçmelidir. İsrail ve Filistin ilişkisinde derinleşen bu savaş karşısında başta Orta Doğu halkları olmak üzere tüm halkları adil ve demokratik bir çözümün tarafı olmaya davet ediyoruz.
Değerli arkadaşlar, dün halkların umuduna, ortak yaşam iradesine karşı geliştirilen uluslararası komplonun yıl dönümüydü. dokuz Ekim komplosunun yirmi beşinci yıl dönümündeyiz. Ekim bin dokuz yüz doksan sekiz yılında başlatılan uluslararası komplo, halklarımızın hakkı olan farklılıklara rağmen eşit, özgür, bir arada yaşamın yolunu tıkamak için Sayın Öcalan şahsında gerçekleştirilen ve başta Kürt halkı olmak üzere Orta Doğu halklarının geleceğine dönük yapılan bir müdahaledir, bir komplodur. Peki bu komplo ve müdahale bitti mi? Elbette ki hayır. Komplo büyük oranda boşa çıkarılmış olmasına rağmen bir yandan da devam ediyor. Bu bağlamda komplonun nasıl devam ettiği, ne tür krizlerle kendisini sürdürdüğü ve bunun karakterinin anlaşılması elbette ki demokratik siyasetin en acil görevlerinin başında gelmektedir. Bugün ülkede Kürt halkının üzerindeki ağır baskı ve Türkiye'nin başta Rojava olmak üzere Kürt kazanımlarının olduğu her yerde saldırısı, Rojava'da, Mahmur'da, Federe Kürdistan'da sivil halkın üzerine yağdırdığı bombalar komplonun bütün ağırlığıyla devam ettiğinin bir göstergesidir. En büyük kanıt Kürt sorununda onurlu bir barışa sırtın çevrilmesidir. Diğer bir kanıt Orta Doğu halklarının geleceği için onurlu bir yaşam fikriyatını sunan Sayın Öcalan üzerindeki mutlak tecritin derinleştirilmesidir. Sayın Öcalan tecrit edilerek bölgenin en uzun soluklu ve en can alıcı sorunlarından birisi olan Kürt sorununun demokratik yollarla çözülme çabaları engellenmekte. Sadece Kürtleri, Türkiye halklarını değil, esasen tüm Orta Doğu halklarını dizayn etme hevesiyle bölgesel ölçekteki istikrarı, güvenlik ve insan hakları yok edilmek istenmektedir. Unutmamak gerekir ki tecrit komplonun sürdürülmesinin bugünkü adıdır. Ancak yirmi beş yıldır ağır tecrit altında tutulan Öcalan'ın tutumuyla kendi şahsında Kürt halkına karşı gerçekleştirilen dokuz Ekim komplosu boşa çıkartılmıştır. Halklara köleliği, sömürüyü, onursuz bir yaşamı dayatan anlayışa karşı demokrasi ve özgürlük temelinde onurlu bir yaşamın mücadelesini vermiştir. Bu komplo aynı zamanda tüm halklar nezdinde de tamamen teşhir olmuş, ipliği pazara çıkmış, uluslararası kirli, vicdansız bir tezgah olarak da tarihteki yerini almıştır. Bu sebepledir ki Kürt sorunu çözümsüz bırakmak için gerçekleştirilen komplo ve onun devamı olan tecritle ilgili olarak iki gündür sekiz ve dokuz Ekim'de başta İstanbul ve Amed olmak üzere halkımızın, mücadele arkadaşlarımızın bu komplo karşısında ve Türkiye'de bir rejim haline getirilmek istenen tecrit karşısında almış olduğu tutum başka bir tecritle karşı karşıya kaldı.
Yasalarla güvence altına alınan, en demokratik hakkımız olan düşüncelerimizi, fikirlerimizi beyan etme hakkımız, açıklama yapma hakkımız kolluk kuvvetleri tarafından şiddetle tecrit edilmiştir. Arkadaşlarımız ters kelepçeyle gözaltına alınmıştır. Ama şunu belirtmek isteriz. Biz Kürt sorununun çözümünde adil demokratik yöntemlerle çözümün geliştirilmesinden, mücadelesinden vazgeçmedik, vazgeçmeyeceğiz ve bunun ön adımı olarak gördüğümüz tecritin kaldırılması için yürüttüğümüz mücadeleden de vazgeçmeyeceğimizi buradan tekrardan ifade etmek isterim. Evet, dokuz Ekim bin dokuz yüz doksan sekizde uluslararası bir komployla Sayın Öcalan Suriye'den çıktı ve on Ekim iki bin on beşte Ankara Garı önünde emek, barış ve demokrasi mitingi için toplanan, toplananlara yönelik IŞİD'li iki intihar bombacısının saldırısı sonucu bu ülkede barışı savunan yüz dört kişi hayatını kaybetti ve beş yüzün üzerinde de insan yaralandı. Aralarında on yedi yıl olan bu iki olayı birbirinden bağımsız ele almak elbette ki mümkün değil. Kürt sorununda çözümsüzlükte ısrarın yarattığı kaos ortamı başta Türkiye tarihinde sivillere yönelik gerçekleştirilen en büyük katliam olan Gar katliamı olmak üzere birçok katliam silsilesini de beraberinde getirmiş ve bizler de buna ne yazık ki en acı şekilde tanıklık etmişizdir. Göz göre göre gelen bir katliamdan bahsediyoruz. Saldırıya ilişkin onlarca istihbarat olmasına rağmen, emniyetin elinde bütün bilgiler olmasına rağmen karşı hiçbir önlem alınmayan bir katliamla karşı karşıyayız. on Ekim iddianamesine yansıyan skandallar göz göre göre bile bile katliama yol verildiğini bize gösteriyor. Bunun kayıtları, belgeleri ortada. Benzer mitinglerde alınan sıkı önlemlere rağmen on Ekim mitinginde ne yazık ki bütün arama noktaları kaldırıldı ve IŞİD'li iki canlı bomba ellerini kollarını sallayarak miting alanına girmiş oldular. Aradan geçen zamanda katliamda ihmali olanlar, delilleri gizleyenler, tek bir kamu görevlisi dahi yargılanmadı, görevden alınmadı, sorumluluğu olan tek bir bakan bile istifa etmedi. Aksine yapılan duruşmada IŞİD canlı bomba emrini verenin tahliye edildiği ortaya çıktı. Ülke tarihinin en, ka- en kanlı katliamı olarak anılan on Ekim katliamı davasında sekiz yıldır süren adalet mücadelesi bugün saray yargısının gerçek failleri koruyan, saklayan ve bir an önce dosyayı kapatmaya isteyen tavrı yüzünden bir ilerleme kaydedememiştir. Ankara Gar katliamı dosyası, IŞİD'in Türkiye'de ne kadar kolay örgütlenebildiğini, bu tarz katliamları nasıl kolay bir şekilde gerçekleştirebildiğini çok açık bir şekilde ortaya koymuştur. Bugün hala IŞİD, ÖSO gibi benzeri gruplar Türkiye'de nasıl kullanıp kullandığına, hatta kaçakçılıktan silah ticaretine kadar her türlü suçu Türkiye yapılanmalarında çok rahatlıkla gerçekleştirdiklerine ve buna rağmen serbest bıraktıklarına ilişkin haberler önümüze düşmeye devam ediyor.
IŞİD ve türevleri eliyle yapılan bu katliamlar ile devreye konulan savaş ve imha konseptine ancak barış ve demokrasi mücadelesini daha da yükselterek, daha da ortaklaştırarak cevap verebiliriz. Üzerinden tam sekiz yıl geçen ve savaşa karşı barışın, barışı savunmanın bedelini Gar katliamında ödeyen tüm canlarımızı saygıyla anıyor. Bu katliamın sorumlularının açığa çıkarılması ve cezalandırılması için yürütülen mücadelenin her zaman yürütücüsü ve bir parçası olacağımızın da sözünü yinelemek istiyoruz. Değerli arkadaşlar, bilindiği üzere dört Ekim günü Türkiye'nin Dışişleri Bakanı, diğer bir deyimle Şer yani Savaş Bakanı olarak görev yapan Hakan Fidan, bütün altyapı, üst yapı tesisleri, enerji tesisleri bundan sonraki güvenlik güçlerimizin topyekün meşru hedefidir açıklaması ile günlerdir Rojava saldırısı var. Yüzlerce saldırı var. Kobane, Mahmur, Heseke, Amude, Tıltemir, Kamışlo, Tırbesiye gibi yerler başta olmak üzere ilçeler ve köyler bombalanıyor. Nereye saldırılıyor? Petrol ve gaz istasyonlarına, elektrik santralleri, su istasyonu ve hastaneler. Onlarca yer kullanılamaz halde hizmet veremez hale getirilmiş durumda. Savaştan ötürü göç edenlerin toplandığı tamamen bir sivil yaşamı olan Mahmur'da cami bombalandı, görüntüler yansıdı. Aynı şekilde aynı İsa'da oyun oynayan iki çocuk, tarlada çalışan kadınlar ve Rojava Derik'te kendi yaşam alanlarının sivil düzenini sağlamaya çalışan yirmi dokuz asayiş görevlisi hava saldırılarıyla katledildi. Tüm bunların anlamı nedir? Burada yaşayan halkların yaşamına kastetmektir. Açık söyleyelim, bu durum savaşın en yaşanabilecek en dip noktasıdır. Milyonlarca insanın doğrudan yaşamına kastediliyor. Suyu, elektriği, doğalgazı kesmek ne demektir? Bu bir halkı yediden yetmişe sistematik olarak ölüme zorlamaktır. Bunun adı açlığa, sefalete, yaşama doğrudan el ve dil uzatmaktır. Tanımı zor bir katliam girişimidir. Bir halkı dizleri üstünde görme arzusuyla yanıp tutuşanlar böylesi pratikleriyle övünürken, yanı başımızda başlayan İsrail-Filistin savaşı hakkında da bolca akıl ve ahlak dağıtmaya devam ediyorlar. Bakın, bir halkın elektrik, su ve yemeğine bomba atıp bundan medet umanlar prensip olarak her türlü sivil ölüme karşı izliyorlar. Siz ikiyüzlüsünüz. Ve tüm savaşlar, tüm gözyaşları bu ikiyüzlü tutumunuzdan, üzerinize düşeni yapmamaktan ve daha da körüklemekten kaynaklanıyor.
Barış ve huzur olmalı diyor A K P M H P iktidarı. İyi de bu barış ve huzur niye bize tekabül etmiyor, niye buraya dokunuyor? Bunu isteyenler neden en ağır şekilde şiddete ve cezalandırmaya maruz kalıyor? Sadece barış dediği için, sadece adalet dediği için insanlar neden bu kadar baskı altında? Hukuk neden bu kadar devre dışı kalıyor? Yine son bir haftada beş yüze yakın gözaltı var değerli arkadaşlar. Torba kanun misali her kurumu kriminalize edip gözdağı vermek için propaganda yapmaya devam ediyorlar. Özellikle il ve ilçe binalarımız basarak zoraki bağlantılar kurmaya çalışıyorlar. Demek ki neymiş? Siz saf bir Kürt düşmanı, Kürt düşmanısınız. Kürt düşmanlığı sizin tek politikanız. En son İzmir'de gözaltına alınan ve dün itibariyle tutuklanan il eş başkanlarımız sevgili Berna Çelik, sevgili Çınar Altan ve Buca İlçe Başkanımız Nihat Türk'ün emniyetten çıkarken göstermiş oldukları direniş, baş eğmeyişleri bundan sonraki mücadelemizin ana hattı olmaya devam edecek. Tabii Rojava'ya saldırmak için bahaneler yaratmak en çok Dışişleri Bakanı olarak tanıdığımız, bugün Dışişleri Bakanı olarak tanıdığımız Hakan Fidan'ın en iyi bildiği işlerden birisi. Daha önce de füzeler atarız, oradan başlatırız savaştan diyen birisiydi. Bugün de aynı şeyleri yapıyor. Demek ki hevesi bitmemiş. Fakat Kobane'de kimlerin hevesi kursağında kalmışsa yine kalacak. Bunu iyi bilinmesini isteriz. Savaş hukuku aleni bir şekilde çiğneniyor. Uluslararası hukuk mercileri sessiz. B M sadece endişeliyim diyor. Fakat insanların yaşadıklarına dokunan bir endişe olmuyor, olamıyor. Başta uluslararası kurumlar olmak üzere S T K'ları, tüm demokratik kamuoyunu bu savaş suçuna, bu sivillere dönük komplovari cinayet girişimlerine karşı koymaya ve ses vermeye çağırıyoruz. Evet değerli arkadaşlar, bu grupta her zaman değinmeye çalıştığımız en özel başlıklardan, en önemli başlıklardan birisi de elbette ki ekonomi başlığı. Ekonominin yine son günlerdeki en özel gündemi enflasyon ve zamlar. Özellikle seçim sonrası her gün yeni bir zamla uyanmaya devam ediyoruz. Niye? Saray yandaşlarının saltanatı sürsün diye elbette ki. Türkiye'de bir avuç zengin, bir avuç yandaş zenginleşirken milyonlar sefalet ve açlık içerisinde yaşamaya mahkum edilmiş durumda. İnsanların büyük bir kısmı en temel ihtiyaçlarını bile karşılamaktan karşılayamaz noktaya gelmiş durumda. Yapılan araştırmalara göre Türkiye'de elli altı milyon insan açlıkla, yirmi sekiz milyon insan ise yoksullukla mücadele etmek zorunda bırakılmıştır. Yani seksen altı milyonluk nüfusun içinde sadece iki milyon insan rahat yaşayabilmektedir. seksen dört milyon kişi ise açlık ve yoksulluk içerisinde yaşam mücadelesi vermeye devam etmektedir. Yine Aile Bakanlığı'nın verilerine göre elektrik faturasını ödeyemediği için yardım alan hane sayısı beş milyona ulaşmış durumdadır. Bu rakam